Avokadonun aslında çok seksi bir meyve olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Ben
Valla bir duyumum var. Avokado ile alakalı ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama bir şey gördüm ben Twitter'da.
Ne ne abi?
Affedersin, şimdi söylesem ayıp olur mu ya?
Yok, hiç olmaz.
Olmaz ya.
İşte efendime söyleyeyim neymiş?
Hı.
Avokado taşağa mı iyi geliyordu? Neye iyi geliyordu lan?
Ne abi o?
Ha, o ananasmış, pardon pardon ananas.
He, ananası yiyorsun.
Evet, ananas bir şeye iyi geliyordu.
bilmiyordum ve şoktayım. Bakın şimdi. Avokado kelimesi Aztek dilinden geliyor. Eski Aztek dilinde bu meyveye ahuatl demişler. Ahuatl da tam olarak testis demek. Vallahi. Çünkü zamanda Aztekler bu meyveyi görüyor ağaçta ve böyle yan yana gördükleri için <laughs> testise benzetmişler.
Aa bak.
Ve o yüzden direkt ismini testis ağacı koymuşlar. Ve bu benzetmelerinden dolayı avokadonun cinsel isteği arttıran afrodizyak etkisi olan bir meyve olduğunu düşünmüşler. Hatta avokado sezonunda kızlarını evden çıkartmazlarmış, izin vermezlermiş. Çünkü çiftçilerin bu dönemde çok yüksek olduğunu düşünürlermiş ki bir sıkıntı çıkmasın. Hiç bende böyle bir imajı yoktu bu meyvenin. Yani bundan sonra biraz daha farklı bakacağım. Bence bundan sonra siz de biraz daha farklı bakacaksınız. Bugünlük merak köşemiz bu kadardı.
Çiftçilerin hep libidosu yüksekmiş gibi geliyor bana. Size de öyle geliyor mu? Sürekli böyle bahçe, bağ bahçe işleri yapanların libidosu genellikle yüksek oluyormuş gibi hissediyorum.